Videomuzun üçüncü bölümünden herkese merhaba. İkinci bölümde kolun tarifini vermiştim nasıl yapacağımıza dair. Şimdi üçüncü bölümde ise kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstediğim büyüklüğe gelene kadar kolu büyütüyorum, kol kısmını. Ben bu kol kısmını göz kararı ördüm. Yani sık sık deneyerek e, ördüm. Şimdi istediğim büyüklüğe gelene kadar ördüm gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Benim ördüğüm kolun boyu kırk santim, eni ise yirmi dört santim. Bu sizin için kısa gelebilir veya uzun da gelebilir. Hani bunu sık sık örerken kolunuza deneyerek ölçmenizi tavsiye ederim. Şimdi buradan itibaren e, hırkamıza kolumuzu sabitleyeceğiz. Şöyle hırkamı öne alıyorum. En son kolun, omzun üst kısmı var ya, orayı işte e, sabitlemiştik, birleştirmiştik. Şöyle her iki ön kısmının da omuz kısmından sadece birleştirdik. Şimdi kol kısmını yerleştireceğiz. Şu ipimin olduğu yer var ya, burası benim hep aynı hizada birleştirme yerim. Bu birleştirme yerinde dikişler var. Bunların ben kol altına gelmesini istiyorum. Çünkü o görüntünün altta kalmasını istiyorum. Üstte gözükmesini istiyorum. O yüzden şöyle katlıyorum o dikiş yerinden şöyle elimle düzelterek bunu kol altına gelecek şekilde katladım ve kenar kısmına şu şekilde yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan itibaren hem kolda bulunan hem de hırkamda bulunan şu üçlü trabzanlar ve boşluklar var ya, bunların birbirine denk gelmesini, eşit gelmesini sağlamam gerekiyor birleştirirken. Dilerseniz burada bir çengelli iğne ile ya da işaretleyici ile birleştirebilirsiniz iplerle, kayma vesaire olmasını istemiyorsanız. Ama ben şu kolu ikiye katladığım kısım var ya, oraya bir tane işaretleyici takacağım birazdan. Öncelikle tığımı alıyorum, bir tane kilit zincir çekiyorum. Daha sonra en tepede bulunan, şöyle katladığımda en tepede bulunan boşluk var ya, işte bu boşluğun oradan tığımı kaydırıyorum. Şu şekilde. Daha sonra hırkamı alıyorum. Hırkamda bakın şu köşe kısmında boşluk var. Bu boşluktan tığımı batırıyorum. Ve ben buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Hatırlarsanız birleştirmeyi sık iğnelerle yapmıştık. Zaten Hırkamda sadece bir tane birleştirme tekniği kullanıyoruz. Bu şekilde her iki boşluktan tığımı batırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Şu kısa ipimi de aralara gizliyorum. Örerken kaybolsun. Daha sonra geliyorum, bir tane sık, bir tane ikili trabzan var. Bu ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Daha sonra hırkamdaki yerde de yine ilk trabzan var ya, şu tığımla göstermiş olduğum. Burada da bu ilk trabzanın tepe noktasında iki tane ilmek var. Bu iki ilmekten de tığımı kaydırıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Geliyorum ön tarafta ikinci ikili trabzanımın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Arkada da yine şöyle tığımla gösterdiğim ikinci ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Birleştirme bu şekilde oluyor. Şimdi burada en altta katladığım yere bir tane ipimle işaretleyici takıyorum. Oraya kadar birleştirme yapacağım. Oradan itibaren kol altından artık arka tarafı örmeye başlayacağım. Bu şekilde sıra sıra önde ve arkada aynı hizada ilmeklerimi takip ederek sık iğneler yaparak birleştirmeyi yapıyorum. Şuraya kadar birleştirmemi yapıp geliyorum. Şimdi birleştirmemi yaptım gösterdiğim yere kadar. Şimdi kol altını nasıl birleştireceğimi göstermek istiyorum. Bakın ön kısmı, kol alt bölümünü birleştirmedik henüz. Şurası da şöyle arka, bakın açıklık duruyor. Şöyle göstereyim. Buradan itibaren arkadaki bölüme geçeceğiz ve birleştirmemizi o şekilde yapacağız. Şimdi bu boşluk var ya, bu boşluktan ve arkadaki yine boşluklardan tığımı batırdım ve bir tane sık iğne yaptım. İlk trabzanın tepe noktasına sık iğne. Şimdi bu işaretleyici var ya, ipimle bağladığım yer, oraya kadar yine normal birleştirmelerimi yapıyorum. Önde ve arkada aynı hizada giderek. Şimdi geldik bu ipimi bağladığım, işaretleyicimi bağladığım yere. Buradan itibaren, bu boşluktan itibaren arka kısma geçiş yapacağız. Önce şu işaretleyicimi çıkarıyorum. Daha sonra bu boşluğun içerisine tığımı batırıyorum. Şöyle hırkamın arkasını çeviriyorum. Arka kısmı.
Arka kısımda da bakın nereden batacağım belli değil. O yüzden önce şöyle bir arkayı çeviriyorum. Masama şöyle yatırıyorum. Düzeltiyorum hem önü hem arkayı. Şöyle. Şimdi kolda ve arka kısımda sayılı trabzanlar var, üçlü. Şimdi bunları elimle tek tek hangisi hangisine denk geliyor şöyle göstereyim. Şimdi bu buna denk geliyor. Bu buna. Şöyle bakın tek tek elimle gösteriyorum. Tekrardan göstereyim. Bakın bu üçlü grup bu üçlü gruba denk gelecek. Bu üçlü grup bu üçlü gruba. Bu buna denk gelecek. Bu buna denk gelecek. Bu şekilde. Burada bir çengelli iğne yardımıyla tutturabilirsiniz. Dilerseniz bu buna denk gelecek. Böyle tek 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 üçlü grupları birbirine denk gelecek şekilde sayıyorum ve boşluğuma hangisi denk geliyor? Bu grup, parmağımla taktığım grup ve buradan itibaren artık tığımı batırıyorum. Ön kısımdan şöyle batırmıştım zaten. Tekrardan batırıyorum. Arka kısımda da yine denk gelecek kısma tığımı batırdım ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Böylelikle arka kısma geçmiş olduk. Şimdi ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırdım. Arkada da yine aynı yerden tığımı batırdım. Sık iğnelerimi yaptım. Bu şekilde birbirine denk gelecek şekilde sık iğnelerimi yaparak bu sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Bakın şöyle kol alt kısmı da bu şekilde gözüküyor. Daha sonra şu en alt kısmı da birleştireceğiz. Ama öncesinde şuraya kadar gelene kadar sık iğnelerimi yaparak birleştirmelerimi yapıyorum. Dediğim gibi şöyle üçlü gruplar birbirine denk gelecek şekilde birleştirmelerimi yapacağım. Evet, buradan başladım ve sıra sonuna kadar geldim. Şimdi buradan itibaren gördüğünüz gibi şurayı birleştirelim. Yine açıkta kalan yerlere sık iğnelerimi yapıyorum. Karşılıklı eşit gelecek şekilde.
Burada kameram netlememiş. Kusura bakmayın. Şöyle sıra sonuna kadar denk gelecek şekilde sık iğnelerimi yaptım. Şimdi burada bakın üç tane motif var. Yani hem kol hem ön, ön hem de arka. Bu üç kısmı da nasıl birleştireceğiz? Önce iki tanesini birleştireceğiz. Şöyle. Önce koldan bir tığımı batırdım. Daha sonra arka taraftaki motiften tığımı batırdım. Daha sonra da ön. Üç, üçünü aldım. Şöyle bir den. Üçü biraz ağır geliyor. O yüzden iki tane birleştireyim önce. Daha sonra diğerini. Şu iki motiften tığımı kaydırdım. Birleştirdim. Sık iğne yaptım. Sonra karşı taraftan yine tığımı batırdım. Bir tane sık iğne yaptım. Sonra bir tane zincir çektim. İpimden yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Daha sonra iğne ile iç kısma gizliyorum. İç kısmı çeviriyorum. Orada iplerimi iyice birbirine bağlıyorum. Yine fazla kalanları aralara gizliyorum. Burası size hızlı geliyorsa ayarlar bölümünden yavaşlatabilirsiniz. Şimdi kolu bu şekilde birleştirdik. Bakın şöyle göstereyim. Çok muntazam bir görüntü oldu. Bakın çok çok güzel oldu bence. Şimdi bu işlemlerin hani bu kol kısmında uyguladığım teknik var ya, bunun aynısını diğer kol için de yapacağım. Orayı da birleştiriyorum şurayı. Yine yerleştireceğim. Şu trabzanların birbirine denk gelecek şekilde. Bunu birleştirip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi her iki kolu da şu şekilde birleştirdim. Şöyle yaka kısımlarını göstereyim. Diğer kolda bu şekilde birleştirdim. Şimdi şu kol altları bölüm var ya, şu açıklık kalan, buraları birleştirelim yine. Yine burada da bu üçlü gruplar birbirine denk gelecek şekilde, bakın şu üçlü grup öndeki ve arkadaki birbirine böyle, şu köşedekiyle bu birbirine şöyle denk gelecek şekilde birleştireceğim. Hırkamı şöyle yan çeviriyorum. Yine bir tane kilit zincir çektim. Şöyle. Daha sonra kolun, kolun alt bölümü var ya, şöyle göstereyim. Buradaki alt bölümündeki boşluktan tığımı batırıyorum. Şöyle şu noktadan. Şu göstermiş olduğum nokta var ya, ilk oraya bir tane sık iğne yap- yapıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım diyeceğim ama burası biraz sıkı olmuş. Şöyle biraz gevşeteyim. Tekrardan aynı noktaya tığımı batırıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum.
Daha sonra ön taraftaki şu boşluk var ya, buradan tığımı batırıyorum. Arka taraftaki yine aynı boşluktan tığımı batırıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten, arkada da yine ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten kaydırarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde önde ve arkada yine birleştirirken aynı hizada eşit olmasına önem göstererek birleştirmelerimi yapıyorum. Şimdi boşluğa geldik. Arkada da yine boşluğa. Şimdi burada ön kısımda bakın birleştirme bölümü var. Bu birleştirme bölümünün ortasından tığımı batırıyorum. Arka tarafta da boşluktan tığımı batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Ön taraftaki bu boşluğu atlıyorum ve hemen ilk ikili trabzan var ya, bunun tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Arkada da trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak sık iğne yapıyorum. İkincisine geçiyorum. İkincisini de tepe noktasından tığımı kaydırıyorum. Arkada da yine aynı yerden tığımı kaydırıyorum. Ve bu şekilde aynı hizalarda devam ederek boşluğa geldim. Sık iğnelerimi yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Benim yaptığım ön motif bir sıra daha uzun arkaya göre. Şöyle baktığınızda bakın bir motif arka kısa geliyor, kısa denk geliyor. Bu yani bunun bence bir önemi yok ama siz nasıl isterseniz bilmiyorum. Ben buranın yırtmaç olarak böyle açık kalmasını tercih ettim. O yüzden buraya kadar yaptım. Yani önde üç tane trabzanı boş bıraktım. Bir tane zincir çektim. Bir makas yardımıyla ipimi kestim. Kısa kalan iplerimi de bir iğne yardımıyla içe araya şu şekilde gizledim. Ve yaptığım kısmı da size şöyle göstereyim. Bakın böyle yırtmaç oldu, açıklık oldu. Şimdi geldik. Hırkamızın bu bütün kenarları var ya, bu bütün kenarlarına bir kere sık iğne ile öreceğim. Öyle daha güzel bir görüntü oluyor. Şimdi bir tane kilit zincir çekiyorum. Daha sonra hırkamı şöyle kenarına geliyorum. Buraya, şuraya tığımı batırıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra geliyorum. Burada ilk ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıp bir sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. Ona da bir sık iğne. Burada her bir ilmeğin üzerine boşluklara bir tane, dilerseniz iki tane de yapabilirsiniz. Eliniz sıkıysa gerdirecektir. Böyle büzüşük bir görüntü olur. Burada her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Boşluğa geldim. Ben boşluğa bir tane yaptım. Bakın bu birleştirme yeri var. Birleştirme yerinin de ortasından tığımı batırıyorum ve oraya da bir tane sık iğne yapıyorum.
Boşluğa geliyorum. Bu boşluğa da bir tane. Dediğim gibi isterseniz buraya iki tane de yapabilirsiniz. Bu sizin elinizin ayarına bağlı, sıklık gevşeklik durumuna. Hırkamın bütün kenarlarını dolanıyorum. Bu şekilde birer tane sık iğne yaparak. Zaten bu işlemi de yaptıktan sonra hırkamız tamamlanmış olacak. Bakın şu şekilde gözüküyor. Şimdi bütün kenarları dolanıyorum. İlk başladığım yere kadar geliyorum. Buraları da, buraları da her yere sık iğneler yapıyorum. Şimdi birleştirme yerine kadar geldim. Bir sıra sık iğne yaptım. Dilerseniz burada iki sıra da yapabilirsiniz. İlk yaptığım sık iğnenin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Sonrasında bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Fazla iplerimi de bir iğne yardımıyla aralara iyice gizliyorum. Gizledikten sonra yine fazla kalan iplerimi, hırkamdaki bütün bu fazla kalan ipleri kesiyorum iyice sıkıladıktan, sabitledikten sonra. Sonrasında zaten hırkam tamamlanmış oluyor ve son halde bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Benim çok içime sinen bir çalışma oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.